Sanki her şey rüya gibi Taner. Yani herkes gitmiş de sadece sen ve ben kalmışız gibi. Tüm bu yaşadıklarımız gerçek mi ya?
Bir de asla bırakmayacağım seni.
Gönül Dağı yeni bölümünde Taylan ve kardeşlerinin Taner'e karşı planladığı intikam hamlesi kasabada huzuru bozacak kadar güçlü. Bu girişim Taner'in hayatında derin yaralar açarken onu hiç beklemediği bir yol ayrımına sürükleyecek. Küçük amcaoğullarının efsanevi altmış altıyı yeniden hayata döndürme çabaları da izleyicilere hem kahkaha hem de nostalji dolu anlar yaşatacak. Hüseyin'in rüyasında gördüğü camiyi inşa etme hayali Gedelli'de yeni bir maceranın kapısını aralıyor. Başlattığı kazı çalışmaları sırasında yaşanan beklenmedik gelişmeler kasabayı heyecana boğacak. Diğer yandan Taner ve Selma'nın arasında esen soğuk rüzgarlar dikkatten kaçmıyor. Selma'nın kırgınlığını gidermeye çalışan Taner, kalbindeki sevdayı yeniden ispatlamak için büyük bir mücadeleye girişecek. Leyla'nın gerçek yüzünün ortaya çıkması ise dengeleri tamamen değiştirecek. Ama bir gerçek var ki Taner ile Selma'nın aşkı bütün fırtınalara rağmen ayakta duracak. Onların sevgisi ne Taylanların oyunlarıyla ne de kasabanın dedikodularıyla sarsılabilecek. Önümüzdeki bölümde bu aşkın nasıl bir sınavdan geçeceğini hep birlikte göreceğiz.